Setin en çalışkanı kim?
Turgut abi diyeceğim.
Bence Turgut abi.
Evet evet Kaan.
Ece Bağcı.
Ece.
Hazal Subaşı, Hazal abla.
Peki setin en komiği?
Ece, Fidan.
Burak Berkay Akgül'e çok gülüyorum.
Kaan.
Setin en mutlusu kim?
Setin en mutlusu. Ben de çok mutluyum. <laughs>
Burak Berkay diyoruz o zaman.
Yani, aynen.
Doğa Bayram.
Ece. Ece Bağcı.
Duygu abla çok mutlu. Duygu Karaca.
Doğa. Doğa çok gülüyor.
Peki Doğa setin en neyidir?
Ben çok pozitifim.
Sakin diyebiliriz bence ya.
Enerji.
Ha, onu zaten söylemişlerdi.
O yüzden uyuyorum zaten.
<laughs>
Sakine olabilirdim belki.
En bağırarak güleni falan olabilirim.
Sette en iyi anlaştığın kişi.
Doğa, Doğa diyeceğim.
<laughs>
Yani Hazal'la evet çok iyi anlaşıyoruz.
Ee, bu aralar en çok gördüğüm Burak, o yüzden Burak diyeceğim.
Ee, tabii doğayla daha e, çok buluşma imkanımız olduğu için dışarıda da öyle dışarıda da samimi bir bağımız var onunla.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinden kamera arkası röportaj geldi. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın.